Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte kahve yapacağız. Kahvemi Beko Mini Keyf diye Türk kahve makinesinde yapacağız. 8-9 yıldır kullandığım bir makina. Kahve makinamızın fişini takıyoruz önce. Sürekli takılı da kalabilir. Kahve makinamızla birlikte bu şekilde bir kaşık geliyor. Bu kaşıkla her bir fincana silme birer kaşık kahve koyuyoruz. Adı Mini Keyif, 2 kişilik kahve yapıyor bu makina. İkinci kaşığımı koydum. Bu cezvede kahve makinamızın cezvesi. Kahve dolduracağım. Fincanların ölçüsünde su ekliyorum cezveme. Karıştırmadan da koyabiliriz ama üzerlerinde çözülmemiş kahve telvecikleri makinamızın üstte gözü var, görme gözü. Orayı daha çabuk kirlettiği için ben karıştırarak koymayı tercih ediyorum. Ama tahta ya da plastik bir kaşıkla karıştırmamız gerekiyor. Asla metal kullanmamamız gerekiyor cezvemizde.
Paralel olarak makinamıza koyduk. Düğmemize bastık. Bu sesi duyduktan sonra kahvemiz pişmeden asla bu cezvemizi buradan çıkartmamıza izin vermiyor. 1-2 dakika arası pişirecek kahvemizi. Evet, bu sesi duyduktan sonra gel kahvemiz oldu, beni çıkar diyor, alabilirsin diyor. Bol köpüklü, çok güzel yapıyor kahvemizi. Kahvelerimizi koyuyorum. Makinamın fişini çekiyorum. Bir açma kapama düğmesi yok. Kendini otomatik olarak kapatıyor. Kahve makinamın içi soğurken biz de kahvelerimizi içelim. Daha sonra iç temizliğini anlatacağım. Kahvelerimizi içtik. Çok da güzel olmuştu. Bize afiyet olsun. Cezvemi alıyorum. Makinamızın özellikle dış temizliğini herkes bildiği gibi yapabilir. Özellikle iç temizliği önemli olan, daha doğrusu burada mercek gözü var.
Makinamızın onun temizliği. Mutlaka fişten çekmiş olmamız gerekiyor temizliği yaparken. Islak nemli bir bezle bu mercek kısmını siliyoruz. Her defasında silmenize gerek yok. Arada bir silmeniz yeterli olacaktır. Eğer silinmezse, bu mercek kirle kaplanırsa makinanız bozuldu zannedersiniz. Çalışmaz, algılayamaz. Bir de kuru bir peçeteyle kuruluyorum. Hiçbir şey çıkmadı, tertemiz. Böyle bir makine almak isteyenlere fikir olsun diye bu paylaşımı yaptım. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.